Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdem.
Ben Çağan.
Bugün sizlerle birlikte e, yeni gelen hmm, e, iki kat iksir meydan okumasını e, göstereceğiz. Onunla savaşlar yapacağız. Bu arada benim sesim kısıldı biraz. Garip geliyorsa kusura bakmayın. Evet, hemen çağ, şuradan Çağan'a. Ha, o bana yolladı. <coughs> Başlıyoruz. E, iksir en baştan iki kat hızlı olduğu için çok avantajlı oluyor. Evet.
Yanlış yerden.
Şimdi ben orayı aldım gibi. Evet, aldım. İkinci cellatı da attım.
Çok kötü şu anda. Of. Baya.
Evet, kolay şu an.
Sıçtık şu anda.
Ha, hayır. Ha, çok iyi. Prenses ölmeyecek diye. üç taç çekerim ben ya. Maçın sonunda. Oha, o nereden çıktı ya? Çağan. Efendim. Şunu şöyle yapayım ben de. Ya mezarlık zorlar bizi. Evet, savunduk yine. Her zamanki. Şunu
Ay. Oy.
üç çekebiliriz şu an. Ama hayır ya. <clears throat> Çağan ardı ardına asker yolladığı için hiçbir şey yapamıyorum. Buz büyüsüne dalma adamsın. Heh. Evet, üç çekebilirim şu an büyük ihtimal. Ah ya, üç tane. O elektro büyücüyü gördün mü? Evet, üç. Aynen. Ya bir savunma. Evet. üç çektik. Kesin artık.
Ya bu ne artık hemen.
<laughs> Evet. <clears throat> Bu arada e, Çağan'ın hesabına büyülü sandık düştü ve Çağan'ın klanı altı yaptı şu an klan sandığı. Biz dokuzdayız. E, on yapacağız. E, büyülü sandık klan sandığı ile beraber açacağız. Güzel bir açılım olacak. E, şimdi e, benim hesabımda bir savaş yapacağız. Bu hemen bu deste. Bundan sonra da Çağan'ın hesabında bir tane savaş yapıp videoyu bitireceğiz ve Gunshot'ların üçüncü bölümünü şu an değil ama çekeceğiz. Bu adam çok iyi vurdu. Elektro hızlı zaten. Evet. <coughs> Madenci. Tam yerinde çaktık.
Kule gitti ya.
Alabilir miyiz?
O kule kesin gitti.
Tamam, o kuleyi ben alacağım sonra. Alev topum falan. Şu is- cihazın iskeletleri olmasa aslında bir işe yaramıyor. Bu, are bu arenada da nasıl cadı kullanıyorlar?
beş level cadı sol hemen.
Heh, şöyle kuleyi de alıyoruz. Büyücü yok. Çarpması var. Bir de on level ya. Abi ya dokuz level adam, on level elit barbar, yedi level büyücüsü var. Nasıl bir şey bu ya? Savunduk biraz. <coughs> üç çekmeyeceğim, o yüzden buzu büyücüsü. Oha. dört level. Buzu büyücüsünün gitmesini bekleyeceğim. Ha, Pekka zorlar bizi ya. Elektro büyücümüz falan var da. Pekka arkası büyücü yaptım, adam bittik zaten biz. Bu savaşı yen yenilmeyelim ya. Ama yenilebiliriz. Şöyle bir savunsak.
Alev topu at bence, iskelet olsun.
Bu ah cellatı. <laughs>
<laughs>
Şimdi cellata bir şey olmadı, güzel.
Dev yetişir mi? Yetişir bence.
Yetişir de elektro büyücü gitsin hızlı zaten.
Savunduk. O iki cellat oldu.
Aha. Pekka da güncellemeyle hızlandı.
Ha.
Hmm.
Bilmiyordum. Orası tam alev topluk ama büyücüyü bekleyeyim diyeceğim. Dev orada pert olmasın.
üç saniyeydi ya şey.
Ne?
Bayağı hızlandırıldı. üç saniyede aşağı indi oluyordu ya.
Ha.
Aktiflenmesi işte bir saniye falan.
Şöyle alır mıyım orayı?
Al.
Aa! Ama bu kendi alsın. Kuleyi alır orayı. Alamıyorum.
İki de aldı.
<laughs> Tek de aldı. Ben soldan artık adamı savunmaya mecburum.
Evet, büyücü geliyor.
Evet, çok iyi, çok iyi.
Büyücü at.
Adam bıraktı mı?
İskelet ordusu.
Bıraktı, tamam, neyse. Çok iyi. Kupa şey kupa çıktık iki bin dokuz e, iki bin dokuz yüze çıktık bu arada kupa olarak.
Çarpma orada kaldı.
onuncu öne geçiş savaşında ben video çekeyim. Aynen. iki bin sekiz yüz doksan sekiz. Her neyse. Ben çekeyim. Şimdi Çağan hesabına geçip orada bir savaş yapıp videoyu sonlandıracağız.
Evet arkadaşlar, videoda klan sandığıyla beraber çekeceğimiz büyülü sandık burada. Ee, ben aslında e, iki bin sekiz yüz yetmiş beştim. Ee, yanlışlıkla savaşa girdim, kupa düştüm. Ee, tekrar e, aynı kupaya çıkmak için savaş yapınca e, bayağı düştüm işte. E, iki bin altı yüz bir kupayım şu anda. E, hemen hani deste bu. E, savaşa girelim. dokuz level Tornay yön al al. Üf, hiç atak yapacak kart gelmedi şu anda. Şuradan boşu boşuna bir iskelet olsun. En azından kart olsun. Aha, bir şey atmadı. Ya tomruk attı. <coughs> Şöyle demesine kasları şuradan prenses, şuraya da çarpma. Üf. Kraliyet devine ikisi olsa önüne atar da birikmedi ikisi. Zaten cellat atalım. Ateş ruhuna da gelsin. Aa, ateş ruhlarından. beş altı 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 olmadı. Öf. Daha kulesine dokunamadık adam.
Çarpalım. Evet olsun. Çarpma atacak adam da kesin çarpma atar. Hmm. Cadı attı. Öf, bir atak yapmamıza izin vermedi adam. Şöyle savunalım. Buraya gelsin. Arkaya çekeyim kasabayla. Güzel, cadı savundu. Valkyrie de. Heh. Atağı tutturduk şu anda. Şey gitmese ya. Öf. Olmadı bir şey. Of. Hmm. Olmadı. Öyle artık, öyle ama artık sen de ya. Tövbe ya. Dur iki dakika. Yeni adam bizi şu anda ya. Ya ama oğlum bu ne hile yok oyunda, bir şey yok. Bu nasıl böyle şey oluyor ya? Tamam, şu an İskelet ordusu atacağım. Ben ne atlarlarsa atlasın. Hiç de umurumda değil. Bir tane daha cellat atacağım. Ben şu anda full savunma. Mezar taşı. Git git git. Oh, yorulduk ya. Bir savaş daha aynen. Savaş daha yapalım. Ki tekrar iki bin altı yüze çıkalım. Klan da çok az doldurdu. Yine dokuz level. Mezarlığı hiç önceki maçta atamadık galiba. Hmm, kraliyet devini atalım şuradan. Oh my. Yani. Aldı aldı adamı, kuleyi de aldı. Kuleyi aldı ya. Alamadı. Alamadı. Kraliyet devini de aldı. Bak ne dedi. Şimdi şuradan cellat yollayalım. Of. Mezarlık atacak.
Bilmiyorum. Atmayayım. Aynen. yüz yetmiş beş mi? Öf ya. Tek başına mezarlık yapacak. Ne atarsa atsın. Aa, atma ya. Düşürdük işte. Kuleyi kesin verdik. Kuleye bir şey, kuleye yönelik bir şey yok. Verdik. Ya varsa verdik de. Üf, tamam. Ya adam doğru tomruğu var ya. Kesin aldı. Bir şey yapamaz. Yani vuramıyor. Aynen. Ama ya öf. Şuradan prens bir de mezarlık derken çok kötü yaptım he. Valkyrie şeylere çektim. Ya yenildik ya. Öf. Ya bari ikinci taç alma, insan bir şerefli olur ya, şerefsiz. Ya oğlum. Tövbe ya. Aa, öf, yenildik. Savaş yapmayacağım daha. Bu ne ya? Oğlum insafsız. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, bugünkü videomda burada iğrenç bir sonla sonuna geldik. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. sekizinci arenaya düştük. Bay bay.